Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Bu neyin kafası abi ya diyeceğimiz videolara bakacağız. Ben Cemil Cem, kanalıma adı Cemil Cem. Hemen videomuza geçelim. Ya bugün kameram niye bu kadar güzel çekiyor lan? Ve şunu çıkartacağım şimdi. Abi yaptıkları videoya bakar mısın? Ayıptır, günahtır. Atamla böyle şeyler yapmayın. Bu neyin kafası abi ya? Bu ne oğlum? Markete dev bir kertenkele girmiş. Ya bu ne ya?
Arkadaşlar bir kahve 300 TL para verilir mi ya? Bakın bana, kendi kahvemi kendim yapıyorum. Oh mis gibi vallahi var ya. Kendi kahvemi kendim yapıyorum. Mis gibi oturacağım şimdi.
<laughs> Afiyet olsun kardeşim.
Kahvem verilir ya. Oh. Oh. Oh, tadı çok güzel gerçekten ya. Mükemmel tadı var. Mükemmel.
Kanka bunu yaparken birazcık bile utanmadın mı? Şaka, aynısını ben yaparım orada, asla utanmam. Belki de utanabilirim ama çok az utanırım. Lan Şırdancı Mehmet mi bu? Ya kanka balığı böyle mi tutuyor cidden? Ya bu balık hiç de hijyenik değil bence. Yam yam mı? Bu reklam müşteri kaybettirir arkadaşlar. Iy, yedi bir... Bugün kusacağım şimdi. Oğlum çok kötü çarpmış. Ölmüştür abi bu arada. Bir daha bakalım. İnşallah telefon çalışıyordur da ben başka bir şey istemiyorum. Bak adam duramıyor bak, frene basamıyor tam. Erkekliğin %90'ı kaçmaktır. Sevgilisini bırakıp kaçmış bu da. Niye böyle bir şey yapmış Yusuf? Bu ne oğlum? Reis ya bici bici yapmaya geldi bize. Oh! Soğuk soğuk var ya, ne akar bu ha. Bak bak buza bak buza. Renklendirme aşaması bak bu da. Oh reisim boldan boldan katıyor bak. Elinin içindeki o lezzet bildiğin bici biciye geçti. Kahvaltıcı Murat Usta muz ekmekten büyük. O ne demek ya? Muz ekmekten büyük.
Arkadaşlar ekmek arası waffle.
Ekmek arası waffle mı? He, böyle bir şey. Çikolata, çikolata. Ne bu? Fıstık ezmesi gibi bir şey mi? Anlamadım. Muz da koydu.
Muz ekmekten büyük.
Bunu yerse Spider-Man'e bağlar. Savanda ters durursun. Ya. Evet, sunum yapıyorlarmış ve bu sunumu yapılırken bir tane çalışan gitmiş yangın söndürmeyi, alarmı etkinleştirmiş ve yangın söndürme çalışıyor şimdi de. Çok bok gibi bir durum değil mi arkadaşlar? <laughs> Kral ne yapıyorsun sen? Oğlum alnın ağrımıyor mu lan?
Ama erkekler olarak her yaşta ayrı bir mizah kalitemiz yok mu? Kamerayı açtım ben, sen gel tavuk taklidi yap demiş böyle böyle. Rehber eşliğinde panoramik Konya turu 2 saat boyunca dolaşıyoruz. <gasps> Sadece 100 TL.
Ya da Sultan Selim Kalesi'ni gördünüz. Yaptırıldı.
Şu otobüsün üst tarafı niye açık? Güneşten beyin kanaması geçirecekler.
Olan Mimar Sinan Cami.
Ha, Konya'da neyse bir şey demek istemiyorum şimdi.
Burada aşamadık sana.
Bursa'da kavis yapılmış ve uyarı levhası yokmuş. Millet de bunu izliyor. Ama çok hızlı gidiyorlar. Bir yavaşla. Şunu görüyorsun zaten bak. Bu ne? Arkadaşlar bu şifa değildir bu arada. Bizim Türk ustaların elinde eldiven yokken o şifa olur. Ama bunlarınki şifa kabul edilmiyor. Çünkü bunlar Brezilyalı. Brezilyalı. Babasına kanından tesbih mi? Ne alaka abi? O kanı nasıl aldın sen bir de onu anlamadım. Oğlum nasıl yapıyorlar lan bu tespihleri falan? Evet, orijinal bir psikopat. Yok aşırı gerizekalı bir durum bu ya. Bu ne oğlum? <laughs> Oğlum kaplumbağalar bu kadar hızlı mı? Sandığımdan çok daha hızlıymış. Oyun istiyor ya şapşik. Bak oyuncu ya bu kaplumbağa. Hızlandırılmış sandım orada bir an. Koşmak 1900'de keşfedildi. 1899'da insanlar. Ya bu...
Dursana be yarrak. Sigaramı getir buraya. Durdurun bu yarrağı, sigaramı aldı. Getirsene be yarrak sigaramı. Dursana.
Dursana! Sigaramı versene! Evet, yılların videosu arkadaşlar geldi. Bunu bir kez daha bu yazında izlememiz lazım.
Memlekette böyle bir karpuz geldi mi burayı terk ederim ben.
Geldiyse buraya terk ederim.
O kim bu beyaz çıktı diyen gelsin yanıma. Ben değilim. Nerede o? O beyaz çıktı.
Abi bu beyaz değil ki, bu normal karpuz.
Tadına bile bakabilirsen bunu. Bu karpuz bile
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Beni izlemiş olduğun için teşekkür ederim. Umarım videomu beğenmişsindir. Abone olmadan kanala buradan sattığım önceki videolarıma gidebilirsin. Kendine çok çok iyi bakıyorsun. Görüşmek üzere diyorum ve bay bay. Aşağıdan abone oluyorsun ya da şuradaki kanalımın tipine tıklıyorsun ve oradan abone oluyorsun. Hadi bakalım. Kapatıyorum. Kapattım.